Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir kombin yapacağım. Hadi gösterelim. Ne giyeceğimi gösterelim mi ya? Göstereyim. Bu arada kardeşimin odasındayım. Korkmayın, burada değil. Öyle kıyafet giyemem tabii ki de. Böyle bir bluzumuz. Böyle bir bluzumuz var. Böyle arkadan önden kısa. Ondan sonra böyle bir kot pantolon var. Pardon işte. Böyle bir kot pantolon var. Şurada böyle şeyler var. Ne olduğunu, modelini. Evet arkadaşlarım. Hemen giyinip geliyorum. Darmadağınım şu an. Bu arada evet, saçlarımı falan daha yapacağım. Çok işimiz var. Göstereyim kendimi böyle. Şöyle bir dakika. Göstereceğim şimdi. Evet. Böyle bir şey. Hop oldu. Ama hop olmadı mı? Hemen birinize göstereyim seni. Evet ve görüşürüz.